Merhaba arkadaşlar. Sizlerle yeni bir videoya karşınızdayız. Berk, ne demek istersin? Doğum günün kutlu olsun.
Ne? Sağ ol. Evet, şu an üstümdeki çoğu şey bakma lan. Evet, şu hediye. Bir de kuzenim o buzcuk aldı. Ama o büyük geldi. Zaten bu göze. Hadi başla.
Salla kafayı.
Kaçıncı bölümde kalmış 51.
51. Dur ben bir oynamaya çalışayım.
Bak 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 bak.
Ah, o bomba gitsin. Arkadaşlar bizi zor bölümler bekliyor ona göre ha.
Bence bozu ben geçeyim, bozu.
Çığlık atsak ne güzel değil mi? Önceki videomuzda da, önceki Red Ball videosunda da.
Ha. Bu arada Red Bull iyi izleniyor.
Yani 400
İzliyorsunuz. Teşekkürler. Ama biraz da beğenin ya.
9 görüntülenme olmuş ya daha. En son.
Herkes beğeniyor. Biraz, ay pardon, herkes izliyor. Biraz da beğenin. Bak bir daha oraya gel.
Arkadaşlar beğenen yok ya.
Çok geç ki. Çok geç. Yetişemezsin. Atlama sakın.
Yetişirim ben, Hüseyin Bolt'um.
Bak. Neyse boş ver o yıldızı.
Bir yıldızdan bir şey mi olacak?
Yani. Bak algı hali 2 saat ne diyorsun adamım?
<laughs> Evet arkadaşlar, what the...
Açılırken çeşit çeşit teknolojiyi keşfetmenin
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım sen bizi rahat. Topu değiştirelim. Kaç zamandır aynı topla oynuyoruz arkadaşlar ya.
Yok, iyi iyi top. Ya iyi, değiştiriyorum bakayım. 52'de kaldık tamam.
Sen bug'ı göstersene bir.
Ha arkadaşlar bu arada o benim kanalımda.
Göster. Berk bir bug buldu.
Buradan da görün. Ben buldum onu.
Size bir bug gösterelim. Bug. <laughs>
Evet, ikinci bölüme giriyorsunuz arkadaşlar.
Siz de öğrenmiş olun.
Sonra burada bütün yıldızları almayı unutmayın. Yoksa olmuyor. Bütün kareleri falan da öldürün. İlerleyin. Ha işte
Arkadaşlar devam ediyoruz. Yiğit abim de gelsin be.
şu çubuk var ya.
Of kral.
Arkadaşlar şu çubuk var ya.
Of kral be. Adamım be.
Bunu şöyle aşağı atıyorsunuz ama olmadı.
Babalar çekek şimdi. Gelin ortaya gelin. Babalar.
Bir dakika, olmadı.
Yiğit abi sen de gel be.
Oradaki çubuğu aşağı atın.
Katıl. Oynamazsın, izleyici olursun.
Konuşurum, izlerim. Ben yaparım.
Arkadaşlar özür dilerim.
Arkadaşlar şöyle bir şey göstermek istiyoruz size. Berk bir bug bulmuş. Onu gösteriyor.
Geliyoruz. Şuradaki çubuğu geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Sonra bunu buradan aşağı atıyoruz demeye çalışıyorum ama.
Ondan sonra oradaki çubuğu şöyle aşağı atınca
Hadi atım.
bu gıcık geliyor beni.
Ve attık ve arka plana bakın.
<laughs>
Ne alaka ya?
Yani ne alaka? Bunu yeni mi eklemişler Red Ball'a ya? Tamam biz devam edelim. 52. Gel. Burada çekek. Gel. Yerde çek.
Evet, sıra bende geliyor.
Hayır şöyle şöyle. Çekecek. Ben böyle yaparak çek.
Yalnız yerde hamam böceği gördüm.
Ne zaman?
Şaka şaka.
Çabuk ol. Beni de göster lan. Beni de göster. <laughs> Yerde rahat edemedim mi neyse. Yer iyi böyle. Arkadaşlar pis kareli işte.
Pis kare.
Biz dust
Maviş.
yaparak öldürmeye çalışıyorlar ama bir şey olmuyor.
Evet. Yes. Bunu da yaptık. Sıra olsun.
Okullar açılırken çeşit çeşit teknolojiyi keşfetmenin MediaMarkt'la tam zamanı.
Geç. Reklamı geç la. Bölüm ne diyorsun ya? Oğuzhan ciddi oyna. Canlarımız zaten sınırlı. Bak atlama oradan.
Bak Baba Pro X Edition. Baba Pro'ndan izleyeceksin.
Çok yavaş. Sakın atlama.
Atlamayacağım.
Şimdi çıkarken atla oraya. Şimdi atla.
Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop. Bismillah.
Heh.
Arkadaşlar kritik.
Burada dur.
Aa! <laughs> Arkadaşlar sinir olabilirsiniz videoyu izlerken.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Zaten öyle.
Hadi. İlerle. Olsa ilerlesene.
Ciddi alacağım.
Ya ver ya.
<laughs>
Oğuzhan bak 3 can harcadın.
Tamam. Tamam. Tamam bundan sonra X Pro.
Zıpla. Evet arkadaşlar zıpladım. Tekrar zıpladım. Ölsün pisler.
Heh, ver burayı ben. Abi burayı. Yok ya. Zor. Ver yapayım.
Ver sen yap ya. Arkadaşlar burada X Prediction çok zor. Neyse video izle.
Video hakkı kalmadı ki bak. Ha iyi.
<gasps> Arkadaşlar <laughs> unuttuk orayı.
Hayır, videoyu açmayın. <laughs> 2 saattir bizde.
<laughs>
Allah'ım ya. İyi ki çok ilerlemedik ha. 54'teyiz.
Pro X Can.
Ama çok zordu. Bir daha hiç uğraşamayız. Üzgünüz ama.
Kaç canımız gidiyor arkadaşlar. Aa! Atla atla atla. Helal. Evet arkadaşlar geçiyoruz burayı da.
Aa. Ah boynum. Sırayla denedik denedik olmadı o bölüm. Bölüm de zor.
Çok zor.
Kolay değil.
Onları pro babalar yapabilir. Pro babalar.
Baba.
Biraz daha pro baba olmamız lazım. Biraz daha pro babalaşmamız lazım.
Tamam pro.
Aa! Baga takıldı.
Hayır ha zıplayacağız.
Aa!
Aa, aa.
Yeah.
Direkt geçiyoruz. Proman ha.
Aa! Arkadaşlar burayı çok seviyorum ya nedense.
O yıldızı bir al ya. Tam gerek yok. Zıplıyoruz. Zıplayamıyoruz. Zıplıyoruz. <laughs>
Aa! Vay!
Ve bitiyor. Bam bam bam. Hayır neyse boşver.
Arkadaşlar <laughs> kastı gibi oldu oyun, gördün mü?
Ve bitikorigo bitikorigo bitikorigo.
Gel. Ben taklit edemiyorum.
Tekrardan geldik özel. İtalya'dan geldi bu koltuk. Bize özel yapılıyor. Diğer tarafından. Özel olarak BİM'den getirttik arkadaşlar.
Ah keşke.
Ay şey geldi.
Arkadaşlar koltuk gıcırdıyor ya.
<laughs>
Hiç yıldız alamadık. Ben onu almasının yolunu bilirim.
Burada gıcıklık yapacaksın yine de. Oo, ne yapıyorsun Progenix?
Ben o yıldızları alacağım.
<laughs>
Çünkü çok az yıldız var. Baksana bu ne? Hadi hadi. Yes. Biraz fazla mı zıpladım? Heh. Sonra geliyoruz ve bunu alıyoruz ve atladık.
Aa! <laughs> Evet arkadaşlar.
Okullar açılırken çeşit çeşit teknolojiyi keşfetmenin MediaMarkt'la tam zamanı.
Gözüme ağrı. Evet.
Bakın yeni alınan
Açılıyor. Aa, dur.
Berk'in yeni alınan XX large donu.
Don. <laughs> Ya ben senin kadar noob bir insan görmedim ya. XX aç don. Allah'ım ver şunu lütfen ver.
Sen geç buraları. XX large don.
Don bir de.
XX large.
Don.
X large. XX large. XX large. Large. <laughs> Bakın yeni alınan donu burada işte. Yeni alınan donu. Şöyle. <laughs>
Hadi bakalım.
Oğlum videonun keyfi böyle çıkıyor ha.
Hadi yaparsın. Hadi bak en kolay bölüm yaparsın. Hadi yapabilirsin.
Nereye gidecek? XX large donun var.
Evet don. Harika. Biraz zor. Ben yapayım mı? Bence zor. Boş ver. Buralar kolay da.
Arkadaşlar
İlerisi zor. İleride bana ver. Dur burada ver.
ben XX large.
XX aç. Don giyiyoruz arkadaşlar.
XX large.
<sighs>
Aşağıda kavga çıktı herhalde. <laughs>
Evet. Bunun içine girebilen Pro XX Gamer'dır. Girmezsem ne olur? Şöyle bir şey yaparsam.
Arkadaşlar eski kanalım da vardı.
Ah, bu finalden önceki bölüm.
Orada zar. Aa!
Öyle değil la. Heh.
XX don alıyorum.
Bak.
Arkadaşlar benim eski kanalımın linkini koysak ya.
Allah'ım bu bölümde.
Arkadaşlar eski kanalım vardı. Onda PES 2021 mobil videolar çekiyordum ama zar zor çekiyordum. Onda da kasıyordu zaten.
Evet ama bu telefon.
O tabletti canım, yani arasında bir sürü fark var.
Ama çok eski.
O yani ta 2021 yıl arkadaşlar.
Aha Allah'ım sürekli başarı açıyoruz.
Arkadaşlar çok güzeldi ya. Çok güzeldi.
Zigzag.
Arkadaşlar sürekli başarının kilidini açıyoruz. Biz proyuz herhalde. Yani sürekli açıyoruz.
Aa, kamera açık. Tüh ya hiç fark et. Evet, boz bölüm. Boz. Bozdan önce bile reklam gaz verecek bize Karacalav.
Bunu Yiğit abim geçer.
Harika. Abi geçebilir misin?
Boz bölüm.
Ay Savaşı.
Ay Savaşı bozu XX Don.
Al. Dur kamerayı kapatayım da.
Ne gerek?
Evet.
Evet arkadaşlar XX Don. Yiğit abimiz geçiyor maşallah.
Vay.
Kamerayı açacaksın değil mi?
Buralar kolay zaten. Açarız biz de.
Lan burası su gelmemiş lan buraya.
Su akmış işte.
İçeriye su gelmiş.
Sel oldu.
Subhanallah.
Şimdi köşeye gidecek. Aa gitmedi. Ha, gidecek şimdi gidecek.
Evet arkadaşlar. Biz düelliyiz arkadaşlar. Bizim yapamadığımız şey yok arkadaşlar. Düelliyiz sonuçta.
Bırak hiç. Şöyle
Mağaraları yaparız. Mağaraları tekte bitiririz. Kolay.
Mağaralardaki 70 bozdan önceki bölüm çok zor. Hadi gidin artık ya lazer.
Ama yani mağaralar kolay arkadaşlar yani bence.
Aynen temel olarak kolay da 74 ve bir tane daha bölüm vardı, o çok. Çok uzun ya bu. Şimdi boz çok kötü gelecek. Dikkat et.
Böyle gelecek değil mi? Bir aşağı bir yukarı. Kafam bulanıyor arkadaşlar.
Kafam bulanıyor. Ha bu kolaylaşmış ya.
Biraz gaz olsun diye de bomba.
Oğuzhan bombası.
Evet hadi.
Olsan XX.
Çok yakın.
Hadi. Ve bitiyor.
Ve
Kamerayı açıyoruz arkadaşlar. İyi tamam, teşekkürler. Arkadaşlar geçiyoruz.
harika. Şimdi mağaralar. Mağaralar.
Ben oynayabilir miyim? Sen oynadın.
Bak şimdi.
Özel tişört alak mı?
Evet.
Ve seviniyor bizim. Bak sevgilisiyle öpüşüyorlar.
Sevgili ama
Kaçıyor. Son bölümde de sevgilisi görünüyor. Son bölüm var ya bunun.
kareler. Evet, kareler kaçırıyor. Bu da atlıyor.
Mağaraya gidiyoruz arkadaşlar.
Ne yapacağım sevgili?
Bitiririz herhalde 15 dakika. Çok easy baba pro. Burada patlayan şeyler var. Böyle
Pam pam. Pepe.
yanlarında böyle dikenleri var, patlıyor.
Evet, bu arada bu aya göre
Belki Red Bull 3'ü de bitiririz belki seninle beraber.
kaç Red Bull 3. Çok da güzel değil ya.
Red Bull 4'ü yeniden bitiririz.
Yo Red Bull 4'ü bitirince 3'ü bitiririz. Bir 4'ü bitirelim de.
Belki Red Bull'un çok farklı bir Red Bull 6'yı buluruz. O zaten saçma bir oyun.
Evet, çok basit. Evet, reklam.
Red Bull 6 o kadar kolay ki arkadaşlar.
Arkadaşlar neyse.
XX slash don alıyor. Evet arkadaşlar, XX slash don'la beraber.
Evet. Ben yakında gideceğim. O yüzden videoyu bir 20.
He?
dakikada bırakırız.
Niye? Gitmiyorsun ki.
Gideceğim.
Neden? Nereye?
Giderim.
Nereye gideceksin?
Eve nereye gideyim olsun?
Buradayız ya daha.
Daha
Gitmezsiniz.
bilmiyorum.
Hem belki baban öyle dememiştir. Belki biraz daha yüksek tutsana, ben göremiyorum. Kafamı eğmek zorunda kalıyorum arkadaşlar. Buralar biraz zor gibi ama hiç de zor değil bence. Gitmezsiniz be Berk daha. Saat 21.45 zaten.
Oğuzhan dikkat et abi.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar olsun. Bay bay X Pro. Diş.
Görüşürüz.
Oh.